Merhaba. Arkadaşlar merhaba. Biz minik bir kedi aldık. Bakın kediye çok tatlı, çok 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 minik bakın. Çok güzel, Çınar çok sevdi. Çok tatlı bir kedi. Annesi ölmüş bu kediciğin. Biz de sahiplendik arkadaşlar. Bakalım bunu besleyebilecek miyiz? Çok küçük. Bakın karnı acıkmış. Kedinin süt arıyor. Bakın şimdi ona ki ona mama vereceğim ben. Yiyecek mi bakalım? Mama mama mama. Ay ay ay. Kediciğin karnı acıkmış arkadaşlar. Bakın. Bakın. Hmm. Bakın arkadaşlar bakın. Nasıl yiyor mama. Gördünüz mü? Ay ay ay. Ay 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 ay. Buldu buldu buldu. Biberonu buldu. Gördün mü? Ay ay ay. Bakın çok tatlı minnacık gözleri var onun. Gel bakalım Ponçik. Adını da Ponçik koyduk. Çınar çok sevdi Ponçik'i. Ama şu an bizim Çınar uyuyor. O yüzden. Gel bakalım. Ponçik. Ponçik. Ponçik'in karnı acıkmamış mı yoksa? Ay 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 ay. Ponçik çok tatlı. Minik bir kedi. Çok güzel. Ponçik. Ponçik şu an çok küçük arkadaşlar. O büyüyecek inşallah. Çınar'la oyunlar oynayacak. Minicik kulağı var Ponçik'in. Bu da bir burunu bakın. Minnacık bir burunu var Ponçik. Ponçik bir avuç küçücük bir kedi. Hadi Ponçik birazcık daha yemelisin. Hadi anneciğim. Yemeyeceğim mi Ponçik? Yemiyor Ponçik arkadaşlar. Karnı aç değilmiş Ponçik'in. Ponçik. Ponçik çok küçük arkadaşlar. Minnacık bir kedi.
Arkadaşlar şimdilik hoşça kalın. Ponçik'le daha sonra ileriki zamanlarda size yeni videolar atacağım. Şimdi Ponçik uyumaya gidiyor arkadaşlar. Hoşça kalın.
Fıtıklar bunlar ya. Ya bunlar süs köpeği gibi.
Evet.
Ben bunları çok seviyorum.
Köpeği zaten evde bakmak için.
Aynen.
Terrier. Yerim olsa bakarım ama yeri olur.
Kaldır bir varın.
İşte diyorum ya, yer olması gerekiyor.
Yerim.
Berra.
Çok çok yerim.
Berra.
Berra gel gel.
Bak yemek yiyor Berra, acıkmış. Karnı acıkmış kedinin.
İşte bak.
Yapıyor değil mi? Baksana nasıl içiyor. Acıkmış ya. Yapıyor değil mi?
Oh, kıyamam.
Her yeri süt oldu. Bak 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 doydu.
Ama kız bebek kız.
Tutuyormuş gibi yani.
Bu da bebek, evet. Bak senin bir de elini tutuyor.
Evet.
Evet.
on beş gün sonra hiç yani.
Ay yerim. Ben alışıyormuşum bir de buna.
Ben götür bak evde.
Bana ver diyormuşsun. <laughs>
O büyüyünce var ya neler yapar.
Canavar.
Bak nasıl acıkmış.
Niye bakmıyorsun çocuğuna?
Bak bak bugün ilgilenemedim. Ah, doydu.
Bugün.
Doydu. Doydu.
Hemen doyuyor.
Hayır, bu bitecek.
Dip gibi ağzı bakayım ağzına.
Hayır, bitecek.
Karaböcek. Karaböcek Ponçik. Ponçiğim benim. Kuzum, kara böceğim benim. Oy, oy ne oldu? Ne oldu Ponçik? Oy, oy yesinler bunu yesinler. Dur, dur anneciğim içemiyorsun sen.
Tanesi, tanesi, istiyorsun. Tanesi, istiyorsun.
İçtin mi? Daha içecek mi? Doydun mu?
Dodo, dodo,
Doydun mu? Doydun mu?
dodo,
Ah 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 doymuş. Doydun mu sen?
dodo, dodo, desa.
Doydun mu sen?
Dodo, dodo. Bak, diyeyim. Ses.
Ah çok şanslısın sen.
Gel, gel. Bak bu da kedi. Bak. Bak sana oyuncak getirdi Çınar. Bak sana oyuncak getirdi Çınar.
Bak.
Bak kedi getirdi sana Çınar.
Şimdi de burada var var gideyim. Bak. Kişi de.
Tamam cici yap onu. Cici. Cici.
Sizi sizi yok.
Cici.